Merhabalar. Hamdi Kılıç'ın sevgilisi Sakine Hanım, bugün canlı yayına bağlandı. Ve gerginlik olmasın, işlerine engel olmayayım, herkes işini yapsın, kızlar orada, birbirimize ağır kelime kullanmamak için arama çalışmalarına katılmadım, bugün katıldım dedi. Daha sonra muhabirin, çevreden görüştüğü samimi birileri var mı, gel gidelim dese gider mi diye sordu, Sakine Hanım da, yok gitmez dedi. Öyle gel gidelim dese gitmezdi dedi. Ancak daha önceki röportajında, alıp başını gider, kim çağırsa peşinden gider, kim ne olsa gider, ben de bu huyuna çok kızıyorum demişti. Bu çelişki üzerine de sorular gelince, buradan değil, o köydeyken dedi. Köyde herkesi tanıdığı için, eşiyle dostuyla, arkadaşıyla giderdi dedi. Burada öyle birisi yok demesi üzerine, köyde ne kadar kaldığı soruldu. on gün, bazen üç gün dedi ve Hamdi Kılıç'ın kızları da, o kadar kalmadı, yalan söylüyor dediler. Tam toparlayamadı sanki. Siz, bu çelişki üzerine ne düşünüyorsunuz?